Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? P K X'e yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Bu Cadılar Bayramı için geldi. Ve ilk önce yukarı çıkalım. Ve arkadaşlar böyle ay dur satılık yere girmedim ben. Ve böyle şarkılar değişti. Böyle ben en çok saçı sevdim. Şu kızdaki saç var ya hani, onu sevdim. Ve böyle petler gelmiş. Ben bunları alacağım yani. Şu an üç yüz kırk şeyim var Cadılar Bayramı param. Arkadaşlar böyle nadılı şey gelmiş. Böyle buhar da çıkıyor böyle. Eğer hepsini alacaksınız yirmi sekiz T L. Yani yirmi dokuz T L, böyle kırk elmasla falan geliyor. Ve başka değişmiş mi yeni gelenlere bakalım. Ve böyle danslar gelmiş. Ben bunu alacağım. altı T L'ymiş, bence çok uygun. Arkadaşlar böyle bir şey gelmiş. <laughs> Bir de böyle arkadaşlar pet yeri gelmiş. Ben petimi buradan almıştım. Ben petimi ayıcık olarak almıştım ama o kadar parayı almamıştım. Ben şuradan almıştım. Size gösterebilir miyim? Şu hayvan yerine girelim. Neredeydi? yirmi bir T L'ye almıştım ben de. Ama burada kaç para satılıyor? yüz, yüz kırk dört T L'ye satılıyor ve arkadaşlar şey de satılıyormuş. İsmini unuttum. Ben buradan almıştım. Mavi tırtıl çıkmıştı bana. Daha göstereyim. Ama o kadar zamanımız yok. Mavi. Bakın mavi tırtıl. Ay bunu çıkarttım yanlışlıkla. Neyse. Arkadaşlar mesela arkadaşınızı falan kaybettiyseniz <laughs> buradan bakarsınız. Dans şeyiniz dans gelmiş ama buraya gelmiş mi? Gelmemiş. Ben ne varsa alıyorum. Ay reklam olacak da. Neyse. Ve arkadaşlar Cadılar Bayramı evine bakalım mı?
Böyle kostümler falan gelmiş. Zaten çok önceden vardı. Aa, benim eskiden oynadığım şey var. Ben eskiden bu karakteri oynuyordum. İsmi neydi? Bir de böyle yüz tane kedi gelmiş. Ben bunu beğendim. Cadılar Bayramı paramı biriktirip alacağım. Ve arkadaşlar böyle. Dünya böyle. Böyle ev gelmiş. Göstereyim. İşte böyle tırtıklı falan. Yukarısında böyle korkunç şey var. Düşünsenize korkunç şeye geliyormuş. Onun ismi neydi? Unuttum. Değil mi arkadaşlar? Bir saniye ben şey çevireyim. Ay bu değil. Hı. Aa. Paralar bence çok uygun. Neyse arkadaşlar böyle şeyler gelmiş. Bu arada pet yerine güncelleme gelmemiş. Sadece böyle şeyleri dünyaya şey gelmiş. Buna niye Ömer yazmadım ki? Dömer. Popeye. Popeye mi neydi? Ve arkadaşlar arkadaşınızı buradan eklerseniz böyle şeyler kazanıyorsunuz. Ben en çok şu kostümü beğendim. Ama alamıyorum. Dünyaya çok bir şey gelmemiş. Neyse arkadaşlar şimdi evimize gidelim. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.